Bebek geldi de size hemen bir canlı yayın yapayım dedim. Bunu görmeniz lazım. Ne kadar aç kalmış dışarıda. Hem söyleniyor hem yiyor. Az önce geldi. Gençler bulmuşlar apartmanların altında. Açlık böyle bir şey işte. O kadar aç ki. Açlıktan bağıra bağıra yiyor. Dur, dur annem. Hop. Hiç yaş mama denemedi. Dışarıda. Hem söyleniyor hem yiyor. Az önce geldi. Gençler bulmuşlar apartmanların altında. Açlık böyle bir şey işte. O kadar aç ki. Açlıktan bağıra bağıra yiyor. Dur, dur annem. Hop. Hiç yaş mama denemedim. Merhaba. Şimdi az önce bir bebek geldi de size hemen bir canlı yayın yapayım dedim. Bunu görmeniz lazım. Ne kadar aç kalmış dışarıda. Hem söyleniyor hem yiyor. Az önce geldi. Gençler bulmuşlar apartmanların altında. Açlık böyle bir şey işte. O kadar aç ki. Açlıktan bağıra bağıra yiyor. Dur, dur annem. Hop. Hiç yaş mama denemedim.